Bugün 24 Ocak 2024. Çam mantarı sezonunun bitmesine yakın son bir defa mantar aramaya geldik. Size bulduğum bazı mantarları göstermeye çalışacağım. Evet, şurada bir tane var. Kökü kendiliğinden koptu. Şekilde keselim. Bu gibi mantarlarda etrafında arama yaptığınız zaman başka mantarlara da rastlayabilirsiniz. Aynı burada olduğu gibi. Şurada hemen az bir yakınında iki tane daha var. Bulunduğum bölgede mantar sezonu Ocak ayından önce başladı. Yağmurların çok olmasıyla gayet güzel bir mantar sezonu geçti. Artık mantarlar çürümeye, kurumaya başladı. Havalar da biraz soğuk olduğundan dolayı buz tutmaya başladılar. Artık sonlarına doğru gelmiş bulunuyoruz. Artık bulduğumuz kadarıyla yetineceğiz. Mantar araması yaparken bulunduğunuz arazide uygulamanız için size şöyle bir tavsiye verebilirim. Arama yaptığınız yerde mantarı dağ yamacının aşağısından doğru aramanızı tavsiye edebilirim. Yukarıdan baktığınız zaman mantar çam yapraklarıyla kapatılmış durumda olabilir. Bu yüzden görmeme durumunuz var. Ama aşağıdan aradığınız zaman şu şekilde mantarın çam yapraklarını kaldırdığını görebilirsiniz. Bu da böyle bir mantarımız. Buradan bir misafir biraz ısırık almış ve biraz geçmiş sayılır bu mantar. Kesip içinin durumuna bakacağım.
Evet, dediğim gibi yakınlarına bakarsanız bu şekilde sıralı bir şekilde mantarları bulabilirsiniz. Ve çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Buradan neredeyse hiçbir şekilde gözükmüyor. Ama bakın, burada da bir tane var. O yüzden mantar bulduğunuz yerin yakınlarındaki yaprakların yaptığı kabarıklıklara biraz daha dikkatli bakmanız gerekebilir. Ve evet, bir tane de burada. Dediğim gibi mantarlar biraz geçmeye başladılar. Hafif dokusunda yumuşaklık mevcut. Ama yine de yenilebilir durumda olduğunu söyleyebilirim.
Bak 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 nereden çıkıyor? Şurada. Bak nerede? Bak. Şunu bir çek. Tamam değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.